TotalEnergies İstasyonları olarak biz hep daha iyi bir geleceğe doğru yolculuk ediyoruz. Bu yolda Mehmetçik Vakfı işbirliğiyle ülkemize yeni nesil enerjiler, yeni nesil istasyonlar kazandırıyoruz. Peki bu yeni nesil istasyonlarda neler mi yapıyoruz? Her şeyden önce sürdürülebilirliğin değerini biliyoruz. Mesela otojet üniteleriyle enerji dönüşümünü destekliyor, elektrikli araçların hızla ve güvenle şarj olmasını sağlıyoruz. Her noktada son teknolojilerden faydalanıyoruz. Kaynaklarımızı verimli kullanmak için tertemiz çözümler üretiyor, dünyaca iklim dostu istasyon kabul edilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii ki sizin ve sevdiklerinizin sağlığı her şeyden önemli. Ozon teknolojisiyle tuvaletlerde virüs ve bakterilere karşı üstün hijyen sağlıyoruz. Hem aracınızın hem de sizin tüm ihtiyaçlarınız için Bonjour Market'te 7 gün 24 saat 2000'i aşkın ürün sunuyoruz. Günün her saatinde taze, her damak zevkine göre çeşit çeşit bir güzel lezzetlerle molaları ziyafete çeviriyoruz. Bu enfes kokudan bahsetmeden olmaz. Taptaze çekirdeklerden demlenen kahvelerle enerjinizi tazeliyoruz. Barista bile var. Hatta dilerseniz bir güzel lezzetleri veya sıcacık kahvenizi aracınıza servis ediyoruz. Üstelik Club Total Enerji uygulamasıyla tüm club üyelerine yakıt puanlar kazandırıyor, özel kampanyalar sunuyoruz. Ve en önemlisi de şanlı Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında, yeni nesil istasyonlarımızda Mehmetçik Vakfı'yla omuz omuza Türkiye'ye hizmet etmekten onur duyuyoruz. Tüm gücümüzle ve güzel enerjimizle ülkemizin dört bir yanına daha da fazla değer katmak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Çünkü biz daha iyi bir geleceğe inanıyoruz. TotalEnergies İstasyonları. Yeni nesil enerji, daha iyi gelecek.